Breakout Breakaway. Bunu oynuyor mu? Nasıl bir oyunmuş? O bu mu? Bu mu yani? Bu pong pong, ping pong, kong kong, pong kong. Big. Oğlum çok hızlı bu ne? Oo. Vah, ya bu nasıl oynayacağım? Breakout Breakaway. Bu nasıl oyun ya? Oh. Oh. Oh, ya Ali ya karşılaması da şu ya. Terbiyesiz, bu nasıl oyun yaptınız? O. Pong ping pong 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 kong pong kong. Kong kong. Pong kong. Bok gibi oyun yapmışlar. Yazık olsun, bir jetonum gitti. Püh. Sizin için paraya kıyıp jeton alıyorum onu deniyorum yani. Sırf video içeri çıksın diye oluyor. Maka. Bak ne kadar bak ama işte bu geç kalkıyor sonra hareket ediyor sonra gidiyor. Buruk. Ya bekliyor biraz. En başta zor geçiyor ondan sonra hızlı gidiyor. İsteyerek bir gıcıklık yapmışlar bunu sanki. Çok slime'sınız oğlum ya. Hu. Hu. Ya Buruk. Heh. Senin ben oğlu ya. Buruk. Jeton bitti oğlum. Jeton. Bir jeton 10 trilyon dolar oğlum. Bir jeton daha açalım. 10 trilyon dolar size fayda olsun oğlum. Çay içeceğim. Bir videoya bakın ne kadar masaj yapıyorum. Bir çayda 20 trilyon dolar. 10 milyar yen. 500 trilyon yuan. <laughs> 500 trilyon yuan. Ulan Çin'de o kadar Çin parası var mıdır acaba? <laughs> Ne saçmalıyorum ben ya. Çan çon çon çin çin çon. Bip bip bu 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 bip bip. Ya Buruk. Boku koyun yapmışsınız oğlum, bunu nasıl breakout break bilmem ne. Bildiğim bokok ping pong pong çon çon pong kong oyunu. Ping çon çon pong kong kong pong çon çon pong kong kong pong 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 çon kong kong. Ya! Nalet girsin lan sana. Küçük zımbırtı. Biraz da sen çabalasan. Benim zımbırtıma gelip değilsen hep ben mi değilmek istiyorsun? Ya buruk buruk. Boku koyun yapmış ya. Ping pong kong kong pong çon çon pong kong kong pong çon kong kong pong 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 oyunu.